Bana bir şey olursa ne yaparsın?
Ne mi yaparım? Oo! Düğün bayram. Önce göstermelik bir matem. Sonra iki damla gözyaşı. Sen ne dediğinin farkında mısın? Senin tırnağına zarar gelsin. İnan ki dünyayı yakarım. Zaten bir şey yapmaya ömrüm yetmez. Sen benim canımsın. Sen beni ne kadar seviyorsan, inan ki ben seni iki katı seviyorum.